Kapılar açılıyor arkadaşlar. Olamaz. Ne oluyor burada? Beni neye bağladılar arkadaşlar? Bir şeyler yapıyorlar bana. Arkadaşlar enjekte yapıyorlar. Beni de zombi yapacaklar. Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum herkes iyidir arkadaşlar. Güzel bir oyundayız. Field Trip Z oynayacağız arkadaşlar. Daha önce oynamıştık aslında bu oyunu. İkinci modunda oynamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Ama ikinci modunu merak ediyoruz arkadaşlar bu oyunun. İkinci modda neler var, neler yok onları da merak ediyoruz. Ne dersiniz, bir an önce başlayalım mı oyunumuza? Servis gelmiş. Hemen binelim mi acaba? Binelim arkadaşlar, gelin. Muhteşem okulumuza geldik. Karşımızda Karen öğretmenimiz bizi karşılıyor. Biraz suratsız gibi ama arkadaşlar bilemeyiz, belki iyi bir öğretmendir. Arkadaşlar bir an önce okula giriş yapalım. Beklemeyin. Okulumuza girdik arkadaşlar. Girer girmez ilk işimiz dolaplarımıza bir bakalım. Dolaplarda neler çıkacak bize? Çünkü dolaplarda bize yarayacak malzemeler var. Önce onları bir kapalım değil mi arkadaşlar? Hala bir şey bulamadım ben. Bu niye orada bekliyor acaba? Kapının önünden çekil. Oo! Bir ilk yardım çantası buldum. Diğer dolaplarda ne var? Hepsine bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Bir burası kaldı galiba. Evet, bir ilk yardım çantası daha. Ve bir donut. Aç kalırsak yeriz değil mi arkadaşlar? Aç kalma ihtimalimiz yüksek. Diğer taraflara baksam mı acaba? Arkadaşlar burada da var dolaplar. Hemen bakalım. O bir ilk yardım daha. Demek ki başımız çok belaya girecek arkadaşlar. Aa, bir şey unuttum. Bir sargı bezi. Evet. Zil çaldı ve ilk dersimiz başlıyor. Vay, ön sıradayız yine. Ne oluyor acaba? Burada bir şeyler oldu ama hiçbir şey anlayamadım. Bir evrak geldi önümüze arkadaşlar. A pozitif. Nedir bu? Kan grubu mu? <laughs> Kan grubu galiba. A pozitif. Ne yapacağım bunu? A grubu pozitif. Kan grubu gibi bir şey arkadaşlar büyük ihtimalle. Biz yerimize oturalım değil mi arkadaşlar? Uslu öğrenci olalım.
Hocamız bir şeyler anlatacak bize birazdan. Yaramazlık yapma arkadaşım. Öğretmenin koltuğunu çaldık. Ben de oturayım biraz. Nasıl olsa öğretmen kızmıyor. Aa, geziyorum arkadaşlar, süper. Hocam merhaba, nasılsın? Hocamız hala durgun durgun bakıyor arkadaşlar etrafına. Aa, ne oluyoruz? Bir şeyler var arkadaşlar. Oyunda ne oldu böyle? Yemek almaya geldik. Yemek yemeye geldik. Garip bir yerdeyiz. Burası nedir? İnanın bir şeyler anlamaya çalışıyorum arkadaşlar ben de. Oyunun formatı mı değişti? Ne oldu? Kapı açılıyor mu? Hayır. Kilitlediler bizi. O dışarıda polis arabaları falan, kamyonlar. Bir yoğunluk var ama. Aa, kapı açıldı. Çıkabiliyor muyuz? Aa, müdür bey geldi. Arkadaşlar okulda gariplikler var, bir şeyler oluyor ama gerçekten anlamıyoruz. Oyun değişmiş. Oyun farklı olmuş. Güncelleme mi geldi acaba? Bu da hep benim karşıma çıkıp duruyor arkadaşlar. Oo, sınıftayız. Başka bir sınıftayız. Nedir arkadaşlar bu? Dışarıda fırtına var. Arkadaşlar, yağmur çok kötü yağıyor. Arkadaşlar, ben bayağı korkmaya başladım. Hayır. Olamaz. Müdür gitti. Oh, şimşek çaktı. Ödüm kopuyor. Elektrikler de gitti arkadaşlar. Arkadaşım dur. Korkmaya başladık. Sen ne yapıyorsun? Bu arkadaşlar neşeli. Korkmuyorlar. Kapı açılmıyor. Kilitlendik. Korkunç bir şeyler olacak galiba. Ama ne olacak ben de bilmiyorum. Aa! Şuraya bak, zombi geldi arkadaşlar. Camı kırmaya çalışıyor. Gitti. Birazdan sınıfa gelebilir arkadaşlar bu. Biz ne yapacağız peki? Kapı açıldı. Açıldı ama çıkamıyoruz. Ha, müdür geldi. Müdür bey ne oluyor? Bize anlatır mısınız? Arkadaşlar garip bir okuldayız. Her şey olabilir burada. Oo, yine haberler var galiba. Şehrimizi zombiler basmış. Haberleri de gördünüz. Zombiler şehri basmış. Ve müdürümüz şaşkın bayağı.
Bence bir şeyler olacaktır arkadaşlar. Buradan kaçıp gidelim. Ama nereye gidelim? Evet. Karşı odaya geldik. Aynen. Sopaları kapacağız arkadaşlar. Hazır mıyız arkadaşlar? Zombiler gelmek üzere ve onların kafalarını koparacağız. Ve 4 saat sonra arkadaşlar. Arkadaşlar, bir ses duydum. Duyuyor musunuz? Geliyor. Geliyorlar. Hazır olun. Hazır mısınız? Kafasına kafasına indireceğiz onun. Büyük ihtimalle müdür zombi oldu arkadaşlar. Geçen oyundan öyle hatırlıyoruz ama. Acaba müdür mü zombi? Arkadaşlar. Aa, Donut Steve. Şefimiz geldi. Hoş geldin şefimiz. Polis şefimiz Donald geldi arkadaşlar. Acaba nedir? Bir garip durum. Ne yapsak? Bekliyor. Böyle sinirli sinirli bakıyor bize. Oo, bir şeyler var arkadaşlar. Zombiler okulumuzu basmış arkadaşlar. Hazırlanın. Bence kaçıyoruz. Çabuk olun. Çabuk arkadaşlar, kaçın. Aha, burada. Olamaz arkadaşlar. Şu kapıyı kırmamız lazım. Çabuk kıralım. Vurun arkadaşlar, vurun. Vurun çabuk, paramparça edin şu kapıları. Şefim sen de vursana. <laughs> Şefimiz hiçbir şey yaptığı yok. Koşun arkadaşlar, koşun. Geliyorlar mı arkamızdan? Aynen geliyorlar arkadaşlar. Hiç bakmayalım. Arkadaşlar bu nedir? <laughs> Evet, buraya kadarını atlattık gibi bir şey. Şuradan mı gitsem? Evet, buradan gideyim. Düşmeyeyim aşağı. Birinci oyundan hatırlıyoruz bir şeyleri arkadaşlar. Hatırlamasak ne olduğunu anlayamayacağız. Polis şefimiz Donut bizimle geliyor arkadaşlar. Buraya kadar hallettik. Evet. Hemen arkadaşlar şunu kafasına biraz patlatayım, öyle gideyim. Geber, seni kahretmesin pis zombi. Hadi binelim arkadaşlar araca. Hatırlarsınız arkadaşlar, önceki oyunumuzda polis şefi bizi bir şehir merkezine götürmüştü. Ama oyun bir farklı modda şu anda. Güncelleme gelmiş olabilir ama oyunu ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Gerçekten ilk kez oynuyorum. Neler yaşayacağımı ben de bilmiyorum şu anda. Aa, ne oluyor?
Bir ambulans tarzı bir araç gitti. Arkadaşlar biz niye araca binemiyoruz? Önceki oyunda polis şefi bizi aracına alıyordu. Şimdi almıyor. Ne yapacağız? Şef Donut bize yamuk yaptı galiba arkadaşlar. Yo, yamuk yapmamış arkadaşlar. <laughs> Oyunun biraz formatı değişik. Ve geldik. İnanın arkadaşlar neyle karşılaşacağımızı biz de gerçekten bilmiyoruz. Buraya geldik. Aynen çöp tenekesine geldik bakalım. Vay! <laughs> Dumpster Diver'den denilen bir çöpten bir adam çıktı arkadaşlar. Biraz böyle çöpte galiba gaz zehirlenmesine uğramış. <laughs> Yamuluyor arkadaşlar, şuna bakın. Ölüyor galiba. Doğaldır arkadaşlar. Çöpte besleniyor adam, ne yapsın? Vurmayın arkadaşım ona, vurmayın. Adam çöpte besleniyor zaten. Niye vuruyorsunuz? Oyunu seyretmiş olan arkadaşlarımız hatırlıyorsa bir marketi basacağız arkadaşlar. Çünkü çok aç kaldık. Ve yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Korka korka. Sessiz olun arkadaşlar. Sessiz olun. Zombikler o burada, zombikler. Aman görmesinler bizi. Zombik görme beni. Aynen geçiyoruz arkadaşlar. Gidelim gidelim. Ah, karşıdan bir zombik geliyor. Aman aman dokunma bana. Al sana. Birisi saldırdı arkadaşlar, çok kötü. Ah, biri daha bekliyor. Zombinin biri burada. Hemen gelin arkadaşlar, sessiz olun. Hop, buradan da yırttık paçayı. Evet. Ve markete geldik arkadaşlar. Birazdan marketin camlarını indireceğiz. Ve başlayacağız. Tank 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 tank. Ne oldu pratik, kafan cama girdi. Oğlum yapıştık lan. <laughs> Evet. Alarmlar çalıyor ama biz hiçbir şey umursamıyoruz arkadaşlar. Vurun camlara, vurun. Aç kaldık sonuçta. İşte girdik. Ne varsa topluyoruz burada. Arkadaşlar sildi süpürdü. Hemen gidelim arkadaşlar, hemen gidelim. Aha geliyor zombiler. Aman aman aman. Bunlar hızlandı arkadaşlar. Bu zombiler hızlandı. Oo, arkadaşa saldırıyor. Wow, çok kötü arkadaşlar. Vah diyor. <laughs> Ya işimiz zor. Daha yürü git, gelme bana.
Donut Şef geldik biz. Marketi böyle talan ettik her tarafı. <laughs> Bayağı yiyecekler getirdik. Birkaç gün idare eder. Evet, yiyeceklerimizi döktük. Gelin arkadaşlar paylaşalım. Herkes karnını doyursun. Donut Şef, sen neden yemiyorsun bir şeyler? Sen de yesen olmaz mı? Karnın acıkmadı mı? O da fazla konuşmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunda konuşan yok. Arkadaşlar, macera başlıyor. Zombikler burada arkadaşlar. Zombiler burada, zombiler. Bize saldırıya geçtiler. Çabuk olun, yiyecekleri toplayın, kaçalım hemen. Olamaz arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Zombiyle beraber yukarıya çıktım. Oo, peşimizdeler. Arkadaşlar çabuk olun. Hemen buradan zıplayalım. Yanmak istemiyorum arkadaşlar, yanabilirim. Çok kötü. Her yer yanıyor. Hemen şu merdivenden çıkış yapalım. Ve geldik. Oo, karşı binaya mı atlayacağım? Nasıl atlayacağım buradan? Aşağı bir düşersek gittik demektir. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir halat hazırlamışlar bizim için. Hemen o halatla kayıyoruz. Oo, uçuyorum arkadaşlar, uçuyorum. Nereye geldik böyle? Tam yangının içerisine geldik. Her yeri yakmış zombiler. Oh be. Arkadaşlar kurtardık paçayı zombilerden şimdilik. Arkadaşlar sokaktaki adamla polis şefi bir şeyler konuşuyor ama nedir anlayamadım. Şurada bir şey görüyorum ben. Kapaklı bir şey. Bu arkadaşlar kanalizasyon kapağı değil mi? Olabilir. Aa, düştüm. Olamaz arkadaşlar, düştük buraya. Hepimiz buraya düştük. Polis şefi de düştü. Ne yapacağız? Gördüğünüz gibi bize dumpster yardım ediyor. Şefimiz burada. Nereye gideceğiz? Söyleyin bize, yol gösterin. Onları takip ediyoruz arkadaşlar. Onlar biliyor bu yolları. Ve bir yere geldik. Burası nedir arkadaşlar? Olamaz. Hapishane gibi, arena gibi bir yere geldik. Ne oluyor burada? Arkadaşlar bizi zombilerin içine attılar. Arkadaşlar olamaz. Bizi zombilerin içine attılar. Arenadayız.
Nereye getirdin bizi? Dumpster, bizi nereye getirdin Dumpster? Kahretmesin seni. Bizi zombilerin içine getirdin. Arkadaşlar bu ne? Yerden eller çıkıyor. Oo, zombiye bakın arkadaşlar, bu nedir? Burayı kırabiliyor muyuz? Bizi öldürecek. Canım gitti. Kit kullanmam lazım. Çabuk çabuk. Arkadaşlar. Sopayı çekeyim ben en azından elime de. Ne olacağını bilmiyoruz daha. Yaralandım. Bir tek canım kaldı yani. Ölmek de istemiyorum. Bir şeyler fırlatıyor bize. Şu eller bizi bir yakalarsa gittik demektir, gittik. Ne zamana kadar dayanacağız? Ben şu dönen şeyi takip edeyim arkadaşlar. Ona karşı... Ah tamam, şimdi vurma zamanı. Geçirin arkadaşlar, geçirin. Olamadı. Seyrediyorlar arkadaşlar. İkisi de bizi seyrediyor. Ve canım gitmek üzere arkadaşlar. Gerçekten ölmek istemiyorum. Kiti kullanmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa öleceğim. Ve hiçbir şeyim kalmadı gibi bir şey. Bir sargı bezim var. Oo arkadaşlar öldük biz. Burada beklesem mi acaba? Ve öldük arkadaşlar, öldük. Umarım bir şans verirler. Oyunun finaline ulaşmış oluruz. Ve geldik. Evet. Elimizde son şansımız. Ne yapacağım bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Oo, biz buraya dayanmamız gerçekten zor. Aslında canı da çok azaldı. Aman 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 aman. Hadi dayan pratik. Kahretmesin seni. Oo yok arkadaşlar, yok. Paramparça ettiler bizi. Canımız gitti. Vurun çabuk arkadaşlar şuna, vurun. Ve yok ettik sonunda be. Yok ettik be. Ama bir şey daha var galiba arkadaşlar. Bunu inanın ne olduğunu bilmiyorum. Kapılar açılıyor arkadaşlar. Olamaz. Ne oluyor burada? Beni niye bağladılar arkadaşlar? Bir şeyler yapıyorlar bana.
Arkadaşlar enjekte yapıyorlar. Beni de zombi yapacaklar. Arkadaşlar bu oyundan anladığımız kadarıyla içimizden birisi zombiye dönüştü ve biz onunla bir nevi savaştık arkadaşlar. Dev bir zombiye dönüştü. Ve aynı zamanda bizim de ısırılma ihtimalimiz var tabii ki. Ve doktorlar geldiler, bizi güzelce bir hastaneye kapatıp bize zombi olmayalım diye arkadaşlar bizi tedavi etmeye çalıştılar. Yani koskocaman iğneler batırdılar bize de. Güzel bir oyundu. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.